Evet, merhaba, nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim.
Oo kardeşim, ne güzel enerjiniz ya.
Mükemmel her şey.
Vallahi sizi o videonuzu gördüğünüz zaman çok çok mutlu olmuştum. Böyle enerjiniz, herkes bana diyor ki bu hanımefendinin yani enerjisi nereden geliyor?
Hocam hemen hızlı bir geçiş yapmak istiyorum. Sürenizi çalmak istemem. Bütün arkadaşlar söz hakkı alsın. Bu mantranın gücünü arkadaşlarımın, yeni başlayan arkadaşlarımın da hissedip hayatına geçirmesi için inançlı olmaları çok önemli.
Evet.
Birinci kural. Ve disiplin. Gerçekten disiplin. Az önce arkadaşın söylediği gibi zamanını farklı zamanlarda yazmak bu mantranın etkisini biraz daha zayıflatabiliyor. Ben hiç pes etmiyorum, biliyorsunuz, her gece paylaşıyorum. Hemen mucizelere geçmek istiyorum.
Evet.
Hayatımda gerçekten mucizeler. Sıkıntı ve stresime bağlı olarak vücudumda ödemler oluşuyordu. Onlar kesinlikle ortadan kalktı. Sigarayla ilgili bağımlılığım vardı. Onlar tamamen ortadan kalktı. Yaptığım işime bağlı müşteri sıkıntım vardı. İnanılmaz patladı. İşimle alakalı odamı yaptırdım.
Süper. Evet, ben sizin evinizi falan gördüm.
Arabam
Duvarlara yaptığınız resimler falan ne kadar tatlı olmuş ya.
yani çok farklı. En çok sanırım ben mucizeyi yaşıyorum Turhan Hocam sayenizde.
Ya vallahi evet senin mucizelerin çok ilginçti yani. Demek bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum temeli olan insanlarda böyle gerçekten çok hızlı etki yapıyor. Ben gerçekten bunu gördüm yani.
Aynen.
Hani bazısı var hiç bunları yapmamış. Ya hocam diyor ben 10 gündür yazıyorum bir şey olmadı. Ya diyorum ki ya bu boyacı küpü değil ki yani 10 günde nasıl seni değiştirsin ya?
Ben burada çok önemli bir detay paylaşmak istiyorum.
Evet.
Sizi gerçekten gönülden. Hepimizin mesela bu şu anda canlı yayına katılan arkadaşların çoğunun merak ettiği, bende niye etki yaratmadı? Ben ne zaman mucizeler paylaşacağım, ne zaman yaşayacağım? İçimizdeki, bilinçaltımızdaki doluluk oranına bağlı mucizeleri çekmemiz. Doğru mu hocam?
Evet. Aynen öyle.
Ne kadar çok inançla yazarsak, ne kadar çok niyetimize, isteğimize odaklanırsak o kadar çok bu mantra mıknatıs etkisi yaratıyor.
Çok güzel kelime. Mıknatıs. Doğru.
Hepimizin hayatımızda radyasyon gibi negatif insanlar çok fazla.
Çok güzel. <laughs>
Bu radyasyona maruz kalmamak için özellikle çok sık sorulan bir soru var. Hocam bu defteri ne yapmalıyız, ne yapmalıyız, ne yapmalıyız? Ne yaparsanız yapın. Aynı sorular sürekli soruluyor.
Yani hediye yapabilirsin.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Sen sadece mucizelere odaklan değil mi?
Yani
Mucizeleri bekle. Çek hayatına, çek. Ona odaklan. <laughs> Boş ver.
kesinlikle şu anda canlı yayına katılan sevgili arkadaşlarım var. Onlar da sıkı sıkı artık öğretmenlik yapıyorum. Nezahat Gökgöz arkadaşlarım var.
Canım.
Hepsi çevremdeki herkes hocam bendeki değişikliği gören bu mucizeye, mantraya sarıldı. 3 diyemem, 5 diyemem, yüzlerce çoğalıyor.
Canım kardeşim ya. Çok memnun oldum ya. İnan çok mutlu oldum.
Wow.
Senin videondan da çok mutlu olmuştum. Hayatın gerçekten yani 180 derece böyle değişir ancak. Mucizeydi. Zaten enerjinden, gözlerinden belli oluyor ki. Ben hep bakın bazısına soruyorum ben. Diyorum ki mantrayı sen yazmıyorsun. Yok ya diyorum ki yazmıyorsun. Ben gözünden anladım ki. Yani enerjisi farklı oluyor yazan insanın.
Aynen, aynen. Çekim gücünü arttırıyor. Tereddüt etmeye gerek yok. Örnek videolarımız var. Hocam bir de mucizelerin videosunu çekip atın gönderin diyorsunuz. Doğru mu? Bu mucize videonu paylaşan arkadaşlara diyorum. Genel anlamda etkisi zaten pozitif bir duygu, pozitif bir enerji yaratıyor. Ama bana göre mucize bir hastalığı yenmek, yeni bir iş kurmak, ve adımlar atmak. Mucize budur. Ve ben bu mantranın en büyük örneğiyim. Daha
Evet, gerçekten öylesiniz.
İnanç hocam, inanç. Sadece inanç.
Evet. Peki nasıl benim şeyimi, mucizemi gördünüz mü bugün? Gösterdiğim şeyi, kafeyi. Görmediniz mi? Geç mi katıl?
Ya geç katıldım. İlk başta
Tamam, ben şimdi sizin için özel bir tur daha yapacağım. Sizden şimdi bağlantıyı keseceğim. Çünkü bazı arkadaşlar yine soruyorlar nasıl? Çok değişik bir kafe yaptım. Şimdi bir tur daha yapacağım sonradan katılanlar için. Çok memnun oldum sizi gördüğüme.
evet.
Kendinize iyi bakın. İyi günler kardeşim.
Ben de saygılar hocam.
Tamam.
Teşekkürler.